Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Benfica'ya transfer olan Jose Mourinho, Sarı lacivertli ekip hakkında çarpıcı ifadeler kullandı. Mourinho, Ali Koç'un seçimi kazanmaması nedeniyle mutlu olmadığını ancak Fenerbahçe'deki seçimin de kendisini ilgilendirmediğini belirtti. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra sürpriz bir şekilde Portekiz ekibi Benfica'nın başına geçen deneyimli teknik adam Jose Mourinho, Fenerbahçe hakkında dikkat çekici açıklamalara imza attı. Benfica'nın Rio Ave ile oynayacağı karşılaşma öncesinde basın toplantısı düzenleyen Portekizli çalıştırıcı, Ali Koç'un Fenerbahçe'deki başkanlık seçimini kazanamaması nedeniyle mutsuz olduğunu vurguladı. Saadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanlığı iptal mi ediliyor? Ünlü yazardan işi bitti iddiası. Mourinho şunları söyledi, Fenerbahçe seçimleri beni gerçekten ilgilendirmiyor. Bana, Ali Koç'un, yeniden seçilmemesiyle mutlu olup olmadığımı sorarsanız, hayır, mutlu değilim. Kazansaydı ve bana yine sorsaydınız, mutlu olur muydum? Hayır, olmazdım. Oradaki hayatım kısa sürdü, az yoğunluk, az empati, az tutku ile geçti. Orada kalan oyuncular için her şeyin yolunda gitmesini diliyorum. Yaz aylarında Benfica Kulübü Başkanı Rui Costa ya da sportif direktör Mario Branco ile herhangi bir temasının olmadığını aktaran Mourinho, sözlerini şöyle sürdürdü. Sadece futbolla tanıdığım bir kişiyle çok yakın arkadaş olmak zordur. Eğer bir yıl içinde aramızda önemli bir şey inşa ettiysek, karşı tarafta ciddi bir profesyonel vardı ve Benfica'ya geldiğinde Fenerbahçe'ye karşı oynama ihtimali yüzde yirmi beş olduğunda, temasımız sona erdi. Sıfır temas oldu. Benfica, Karabağ kaybettiğinde, ben karımla Barcelona'daydım ve ertesi gün başkan aradı ve bana konuşmamızın anlamlı olup olmadığını sordu. Ben de konuşabileceğimizi söyledim. Ve hikaye burada bitti. Bana inanmak isterseniz, teşekkür ederim. Hayal ürünü şeylere inanmak, hikayesi olmayan bir hikayeyi beslemek isterseniz, yapabileceğim bir şey yok. Sezon sonuna kadar takım çalıştırmasa Benfica'dakinden daha fazla para kazanacağını dile getiren deneyimli teknik adam, evde kalsaydım, ailemin tadını çıkarsaydım, Londra'da yaşasaydım, ailemi Portekiz'e getirseydim Benfica'da çalışmaktan daha fazla para kazanırdım. Peki, neden buradayım? Çünkü çalışmayı çok seviyorum. Benfica'nın hedefleri doğrultusunda mücadele etmeyi çok özledim. Şampiyonluk için oynamayı özledim. Roma'da ve Fenerbahçe'de şampiyonluk için oynama fırsatım olmadı. Bu benim için hem teknik direktör hem de insan olarak harika bir fırsat. İfadelerini kullandı.